Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün sizlerle oldukça ilginç ve büyüleyici bir konuyu ele alacağız. Kedilerin şifa gücü. Evet, yanlış duymadınız. Minik dostlarımız sadece sevimlilikleriyle değil, aynı zamanda sahip oldukları gizemli bir enerjiyle de hayatımıza dokunuyorlar. Peki bu minik dostlarımızın şifa gücüyle ilgili neler biliyoruz? Gelin birlikte keşfedelim. Günümüzün yoğun temposunda hepimiz stresin etkilerini yaşıyoruz. İşte tam bu noktada kediler hayatımıza adeta birer melek gibi giriyor. Bir kediyle oyun oynamak, onu okşamak veya sadece yanımızda olması bile stres seviyemizi düşürüyor ve bizi rahatlatıyor. Peki bunun sırrı ne? Aslında oldukça basit. Kediler bizlerle etkileşime geçerken beynimizde oksitosin adı verilen bir hormonun salgılanmasını sağlıyor. Bu hormon ise mutluluk, güven ve bağlanma duygularını artırıyor. Kedilerin mırlamasının büyülü dünyası. Kedilerin mırlaması sadece rahatladıklarının bir işareti değil, aynı zamanda derin bir anlam taşıyor. Yapılan araştırmalar, kedilerin mırlaması sırasında ürettikleri titreşimlerin kemik iyileşmesini hızlandırdığını, kas ağrılarını dindirdiğini ve hatta stres seviyesini düşürdüğünü gösteriyor. Bu titreşimler tıpkı bir doğal masaj gibi vücudumuzu rahatlatıyor ve iyileşme sürecini destekliyor. Kediler enerji vampirleri mi yoksa şifacılar mı? Birçok kültürde kedilerin negatif enerjileri emerek pozitif enerji yaydığına inanılır. Peki bu sadece bir inanış mı yoksa gerçek mi? Bilim insanları kedilerin manyetik alana duyarlı olduğunu ve bu sayede enerji akışını düzenleyebileceğini öne sürüyor. Kedilerin sıklıkla elektrikli aletlerin üzerine veya radyasyon yayan yerlere uzandığı gözlemlenir. Bu durum kedilerin bu alanlardaki negatif enerjiyi dengelemeye çalıştığı şeklinde yorumlanabilir. Siz de kedinizin böyle garip davranışlar sergilediğini gözlemliyorsanız yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kedilerin enerji alanlarını etkilemesi. Birçok kültürde kedilerin negatif enerjileri emme ve pozitif enerjileri yayma yeteneğine sahip olduğuna inanılır. Özellikle hasta veya moralsiz olduğumuz zamanlarda kedilerimiz bize yaklaşarak adeta bir enerji terapisi seansı yaparlar. Bu durum tamamen tesadüf mü yoksa kedilerin özel bir yeteneği mi? Bu hala tartışılan konulardan biri. Kedilerin stresi azaltma etkisi. Günümüzün yoğun ve stresli yaşamında evcil hayvanlarımızın önemi daha da artıyor. Özellikle kediler sakinleştirici etkileriyle stresle başa çıkmamıza yardımcı oluyor. Bir kediyle oyun oynamak, onu okşamak veya sadece yanımızda olması bile bizi rahatlatıyor ve mutlu ediyor. Bu durum kedilerin ürettiği oksitosin hormonu sayesinde mümkün oluyor.
Kedilerin terapi köpekleri olarak kullanılması. Kedilerin sadece evcil hayvan olmadığı, aynı zamanda terapi hayvanları olarak da kullanıldığı biliniyor. Özellikle çocuklarda, engellilerde ve yaşlılarda terapi kedileri sosyal becerilerin gelişmesine, iletişim kurmaya ve duygusal olarak iyileşmeye yardımcı oluyor. Kedilerin bu alandaki başarısı, onların empati kurma yeteneklerini ve insanlarla güçlü bağlar kurma eğilimlerini gösteriyor. Sonuç olarak kedilerin şifa gücü sadece bir inanış değil, aynı zamanda bilimsel araştırmalarla da desteklenen bir gerçek. Minik dostlarımız bizlere hem fiziksel hem de duygusal olarak birçok fayda sağlıyor. Onları sadece evcil hayvan olarak değil, aynı zamanda hayatımıza pozitif enerji getiren özel varlıklar olarak görmeliyiz. Kedi sahiplenerek veya onlarla vakit geçirerek hem kendimiz hem de çevremizdeki insanlar için daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam kurabiliriz. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.